Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu haftanın enleriyle yine karşınızdayım. Haftanın sazanıyla başlamak istiyorum. Haftanın sazanı Meclis TV. Ben onu seçtim. Neden Meclis TV seçtim? Çünkü bir CHP'li milletvekili, bir kadın milletvekili göğüs kanseri, meme kanseri olduğu için bir farkındalık oluşturabilmek, ses getirebilmek için bir eylem yaptı. Meclis kürsüsünden tam 12'den vurdu. Ama 12'den vurmasının bir sebebi de Meclis TV'nin onu sansürlemeye kalkmasıydı. CHP milletvekili Nurten Yontar peruğunu çıkardı. Çünkü bir kemoterapi görüyor ve saçları dökülmüş. Hedefine ulaştı ama bu hedefine ulaşması konusunda ona elbette yardımcı olan da istemeden de olsa haftanın sazanı Meclis TV oldu. Haftanın manşetine bakalım isterseniz. Benim iki tane alternatifim var. Birisi karta taksitle çay, Evrensel Gazetesi'nin manşeti. Artık insanlar çay ocağında bile taksitli kart kullanmaya başladılar. Varın gerisini siz düşünün. Halkın ekonomik durumu ne vaziyette? Bir diğer manşette Yeni Çağ Gazetesi'nin, biliyorsunuz et süt kurumu bir kısım ithalatlar yapıyor. Canlı hayvan alıyor ya da karkas et alıyor. 136 liradan aldığı eti büyük firmalara, büyük şirketlere vermiş ve vatandaş da et balık kurumundan değil de gidip o büyük şirketlerden almak zorunda kaldığı için etin kilosunu 550 liradan alıyor. Derenin taşıyla derenin kuşunu vurmak diye bir şey vardı ya, aynen öyle, vatandaşın parasıyla vatandaşı soyuyorlar. Haftanın karikatüründe iki karikatür var, aynı konuda çizilmiş. Biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nda AKP ve MHP'de Devlet Bahçeli ve Recep Tayyip Erdoğan'da yeni bir hazırlık var. Kürtleri oyunun içine çekmek, Cumhur İttifakı'nın bir parçası haline getirmek ya da Kürtleri bir şekilde gönüllerini yaparak yeni anayasa değişikliği konusunda onların desteğini almak istiyorlar. Bunu iki karikatürist çizmişti. Birisi Bülent Çelik, Gazete Pencere'den kahretsin yine çakıldık diyor Erdoğan. Game over olmuş çünkü Devlet Bahçeli de ben gidip Demlilerle bir el sıkışıp geleyim diyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin birinci sayfa karikatüristi Zafer Temoçin de neden barış eli uzattıklarını avuçlarının içine yazdıkları partilerin oy oranlarını gösteren anket sonuçlarıyla çok güzel izah etmişti. Haftanın tehdidi bir savcıya yönelik ve bebeklerin öldüğü, 12 bebeğin hayatını kaybettiği yeni doğan ünitesinde bir çete var ve bu çeteyi soruşturan bir savcı var ve o savcıyı açıktan doğrudan tehdit ediyorlar. Ailesiyle tehdit ediyorlar. Bunlar kötü insanlar, bunlar işte şunu yapabilir, bunu yapabilir diye güya suratı haktan görünerek birileri tehdit ediyor. O tehdit edenlerin Sağlık Bakanlığı'nda daha önce üst düzey görev yapmış olduğu da kayıtlara geçirilmesi gereken bir ayrıntı.
Al sana itibar diyebileceğimiz bir haber. Recep Tayyip Erdoğan bir taraftan 5 uçakla yurt dışı gezilerine giderken, Amerika gezilerine giderken öbür taraftan okullardaki sifonları sökmüşler. Bakın tasarruf olsun diye tuvaletlerdeki sifonları sökmüşler. Daha önce öğretmenlerin çay demledikleri kettle'ları, su ısıtıcılarını toplamışlardı. Şimdi bir adım daha ileriye gitmişler. Çocukların kullandığı tuvaletlerdeki sifonları sökmüşler. Gerekçe ne? Su tasarrufu. Gerekçe ne? Milli Eğitim'in parası yok. Peki bunlar yaşanırken Recep Tayyip Erdoğan Amerika'ya nasıl gitmiş biliyor musunuz? Ertuğrul Özkök yazmıştı. Onun yazısındaki gözden kaçabilecek bir ayrıntıya ben mercek tuttum. O mercek de şöyle. Erdoğan gazetecileri, milletvekillerini bazı misafirleriyle birlikte uçuyordu ya, bu sefer öyle olmamış. İki katlı B-747 Boeing uçağıyla tek başına gitmiş ya da büyük ihtimalle bir hastaneye çevirdiler. Bir hastane şeklinde o uçağı kullandığı için tek başına gitmiş gibi görünüyor ama herhalde hastane personeli de yanındaydı. O uçak mürettebatı dediğim benim gazetecileri ve milletvekillerini başka bir uçakla, gene büyük bir uçakla göndermiş. Düşünün ki Erdoğan iki katlı bir uçakla tek başına Amerika'ya gidiyor ama onun yönettiği ülkede tuvaletlerin sifonları sökülüyor. Sen itibardan bahsediyorsun. Al sana itibar. Senin itibarın okullardaki çocukların sağlığı, okullardaki çocukların temizliği, okullarda çocuklara sunabildiğin sağlıklı bir eğitim ortamı olması gerekirken sen 5 uçakla Amerika'ya gitmeyi bir marifet sayıyorsun. Haftanın ifşası iki yüksek yargıç, daha doğrusu iki yargıç arasında bir başsavcı, şimdi o da yargıç oldu, ve bir yargıç arasında Anadolu Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Uçar kendi adliyesinde bir kısım çetelerden, Adalet Komisyonu Başkanı Bekir Altun'un başını çektiği bir çeteden bahsetmişti. O çetenin içerisinde olmakla suçladığı bir yargıç vardı, Sidar Demiroğlu. Sidar Demiroğlu bu haberlerin çıkışının birinci yılında konuştu ve dedi ki İsmail Uçar'ın mal varlığı benim malımın 10 katı değilse ben istifa edip bu ülkeyi terk etmeye hazırım. Bu da haftanın ifşasıydı. Haftanın pişkinine gelelim isterseniz. Rize'de bir açılış vardı ve bu açılış sırasında 3 AKP'li belediye başkanı açılışa katıldılar, kurdela kestiler. Bu açılış Burger King'in açılışıydı. Hani bir taraftan işte bunlar İsrailli firma, bunları boykot edin diyorlar. Bir taraftan orada yemek yiyenleri ya da otur yerlerde kahve içenleri basıyorlar, tehdit ediyorlar, taciz ediyorlar. Öbür taraftan açılışına belediye başkanları katılıyor. Çok pişkindi belediye başkanı, yemek yeseydim İsrail'e destek olurdu ama ben sadece kurdela kestim dedi. Siz yer misiniz bunu bilmiyorum, ben yemedim.
Ama Rize İl Başkanı çok daha ağır konuştu. Daha doğrusu konuşmaya çalıştı, şiir okumaya çalıştı. O iyice batırdı. Tabir yerindeyse tüy dikti.
Bu bizi linç edenler, İsrail uşakları, Yahudi uşakları diyenlere ben bu okuyacağım şeyden beraber anlayacaksınız. Bunun beraber bütün konuşmalar bunun içerisindedir. Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Boğamazsın ki, boğamazsan ki 3,5 soysuzun ardından zararlık yapmamı, hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmez değil altın lale, yumuşak başlıyım ama kim demiş uysal koyunun. Bütün yapılan bu şeylerin altındaki cevabım budur.
Ama başkan oraya giden AK Parti belediye başkanları vardı.
Cumanız mübarek olsun.
Haftanın kurnazı kimdi? Haftanın kurnazı Enerji Bakanı'ydı. Enerji Bakanı bu yıl doğalgaza zam yok dedi. Zaten Ağustos ayında zam yapmıştınız, bir daha ne diye zam yapacaksınız diye sormayın. Ocağın birinde muhakkak zam gelecek. Niye ocağın birinden önce yapmıyorlar? Çünkü enflasyon hesaplamalarında emeklilerin, memurların, kamu çalışanlarının maaşlarını o enflasyona göre tespit ediyorlar. O enflasyon düşük çıksın diye Ağustos'ta yaptılar zammı. Şimdi bir de Ocak'ta yapacaklar. Bunlar da kendini kurnaz zannediyor. Haftanın sorusu Karar Gazetesi'nden. Karar Gazetesi şunu soruyor. Diyor ki Filistin çeliği ne yapsın? Neden soruyor bu soruyu? Şunun için soruyor. Türkiye'den İsrail'e hani ihracat yasaklanmıştı, işte İsrail'le ticareti filan ortadan kaldırmışlardı filan ya, kesmişlerdi ya. Bunun yerine Filistin'e ticaret yapıyorlarmış güya, ama Filistin'e ne gönderiyorlar? Ekmeğe, ilaca ihtiyacı olan Filistin'e çelik gönderiyormuş meğerse Türkiye. Ve Karar Gazetesi de haklı olarak soruyor. Filistin çeliği ne yapsın? Aslında sorunun cevabı belli. Bu çelik aslında nereye gidiyor? Bunu niye açıklamıyorsunuz? Niye bunu samimi bir biçimde, dürüst bir biçimde paylaşmıyorsunuz? Haftanın PR'cısı var. Aslında yılın PR'cısı belki bu. Drone Ali diyoruz. Ali Yerlikaya. İçişleri Bakanı yine dronlarla bir kısım görüntüler paylaştı. Ve hani böyle Hollywoodvari çekimler yapıyorlar. Üstten çekimler, alttan çekimler. Böyle bazen karartıyorlar, negatif görüntüler falan veriyorlar.
Tam manasıyla bir PR çalışması. Daha önceki İçişleri Bakanı da bunu yapıyordu ama bu kadar becerikli bir ekibi yoktu. Böyle bir prodüksiyon şirketiyle anlaşmamıştı. Herhalde bir prodüksiyon şirketi yapıyordur bunu. O sadece çıkıp basın toplantısı yapıyordu. İşte kökünü kurutma operasyonu 56, kökünü kurutma operasyonu 1573, biraz vulgarize ediyorum elbette, gibi açıklamalar yapıyordu. 350 bin kişiye yakın insanı sadece uyuşturucudan gözaltına aldıklarını, topladıklarını 2 yılda söylemişti. İnandırıcı rakamlar değil. O da PR yapıyordu ama çok acemice, çok ilkel yapıyordu, çok klasik yapıyordu. Şimdiki bakan yılın PR'cısı, haftanın PR'cısının ötesinde yılın PR'cısı, hatta belki asrın PR'cısı bile seçebiliriz. Bu hafta da beni izlediğiniz için, haftanın enlerini benden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.